Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bu hafta Skoda Fabia iki inceliyoruz. iki bin on iki model bir altı T D I. Hadi şöyle bir geçelim, detaylarına bakalım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bildiğim bir araç. Skoda Fabia'yı daha önceki kasalarından da biliyorum, kullandım. Gerçekten fiyat performans olarak alınabilecek en iyi araçlardan biri. Şimdi bu aracı şöyle değerlendireceğiz. yüz bin lira bandında bir araç bakıyorsak eğer, hangi araçları alabiliriz, neleri alabiliriz diye hepimiz düşünüyoruz şu anda malum fiyat artışlarından sonra. Optimal paket bir altı T D I doksan beygir gücünde ve iki yüz otuz Newton metre tork üreten bir motora sahip. Motor olarak tatmin ediyor. Yani böyle çok beklentiniz yüksek değilse alınabilecek bir araba, onu söyleyeyim. Şimdi aracın iç detaylarına bakalım hızlı bir şekilde. Ondan sonra zaten yakıt sarfiyatını, performansını sıfır yüz testi yapacağız. Birçok şeyini aracın içerisinde konuşmaya devam edeceğiz. Aracın içerisi inanılmaz sade. Şimdi biliyoruz Volkswagen ve Skoda tarafındaki şeyleri, birçok anlamda aslında içer-, içeride Volkswagen'in ruhunu hissediyorsunuz. Ama şahsına münhasır bir araç. Parça kalitesi, malzeme kalitesi olarak da çok üst düzey değil. Fakat çok alt düzey de değil. Yani gerçekten kullanıcısını memnun edecek, görülmeye değer, denenmeye değer bir araç. Muhakkak eğer böyle yüz on bin civarına bir araç arıyorsanız listeye eklenmesi gerekiyor. Şimdi aracı incelerken fiyatı her zaman bizim için önemli bir kriter malum. O yüzden fiyat her zaman aklımızda kalsın. yüz yirmi bin civarına alınabilecek arabalarda listenin üstlerine koymamız gereken bir araç. Oldukça sade, içerinin açık renk olması, ön konsolun çift renk olması ki bunlardan birinin açık renk olması araca zaten ferah bir araca diyeyim, çok daha ferahlık katıyor. İçerisi gerçekten oldukça ferah ve hacimli gözüküyor. Şimdi içeride şöyle bir bakalım çünkü benim göstermek istediğim bir şey var. Araçlarda biliyorsunuz bu sınıf araçlarda genelde oldukça ufak, kompakt, kompakt arabalar bunlar. Fakat bunun içerisi gerçekten çok hacimli. Zaten dışarıdan bakıldığında da Skoda'nın, Skoda Fabia'nın bilhassa Skoda Fabia'nın bu A sütununun daha dik gelmesi sınıfındaki rakiplerine göre, aynı şekilde tavanın daha dik bir şekilde devam ederek C sütunuyla dik bir şekilde buluşması araca böyle farklı bir sınıf katıyor. İçeride yolculuk yapanlara farklı bir sınıfta bir araçtaymış gibi hissettiriyor. Bunu şöyle hemen içeride gösterelim. Dışarıdan boşu boşuna konuşmayalım. Arkadaşlar boyum bir seksen iki, koltuğu kendime göre ayarladım.
Ne çok ileride ne çok geride. Manuel vites bir araç zaten. Çok fazla geride olamaz. Öndeki diz mesafesi gayet yeterli. Ön koltukların sırt kısımlarının şu bel tarafında içeriye doğru kavisli olması, yani şurası çıkıntılı, burası içeride. O da içeride oturuşta gayet rahat bir konfor katıyor. Şimdi benim bahsettiğim kısım ise baş mesafesi. Yani bu kadar küçük ve kompakt bir arabada bu kadar yüksek bir baş mesafesi. Kaldı ki biliyorsunuz bunu daha önceki incelemelerde de söylemiştim. D segmenti araç incelemelerimde de söylemiştim. Şu kafanın buraya çarpma olayı, yani şöyle kapatalım, ışık nasıl olacak bilmiyorum ama bu arada kapı sesleri gerçekten oldukça tok, böyle böyle güm diye kapanıyor yani. Teneke sesi gelmiyor. Bu anlamda dolu bir araba, dolu hissettiriyor yani. Fiyatına göre kıyaslayınca, yani yüz yirmi beş bin civarında bir araca göre kıyaslayınca dolu hissettiriyor kendini. İşte bahsettiğim şu kafa kısmı, ya bunda kafanızı <laughs> buraya çarpması mümkün değil yani. Hani buraya doğru şey yapmanız lazım. Biliyorsunuz C sütunu e, bazı C segmentlerinde, D segmentlerinde dahi içeriye doğru araçlar basık olduğu için yukarıdan, tavandan da basık, yanlardan da basık. Dolayısıyla bir yolculuk esnasında sallandığınız zaman kafanızı biraz yatırınca hemen C sütununa, ki bunda C sütunu arkada kalıyor aslında, çarpıyorsunuz. Bu anlamda gerçekten arkada oturan kişileri de üzmeyecek bir araba, onu söyleyebilirim. Sınıfına göre yine söylüyorum, yüz otuz bin civarında bir arabaya göre. Şimdi hemen içeride tavan yüksekliğini konuştuktan sonra şöyle bir cüssesinden de bahsedelim. Arkadaşlar aracımızın uzunluğu dört metre, genişliği bir altmış dokuz, tavan yüksekliği ise bir kırk dokuz, bir elli civarında. Şimdi bu bir elliyi şöyle hissediyorsunuz, oradaki hani standardın dışındaki beş santim yükseklik net bir şekilde aracı yıkarken ben eski Chevrolet'imde tavanın ortasına rahat bir şekilde elimle uzanabilirken bununla şöyle bir parmak ucuma doğru çıkmak zorunda kaldım tavanı silerken. Yani ufak, kompakt ama içeride bunu hissettirmeyen, daha böyle yüksekteymişsiniz hissi veren, göğsün de yüksek olması nedeniyle üst sınıfta bir araç kullanıyormuş hissi veren bir araç. Hadi içeri geçelim. Performansına bakalım. Bir sıfır yüz yapalım bu arkadaşla. Yakıt sarfiyatını konuşalım. Bakalım teknik verilerle şehir içi, daha doğrusu İstanbul içi veriler birbirleriyle tutuyor mu? Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalda incelediğim araçlarda biliyorsunuz desibel testi yapıyorum. Bu araçta yapmayacağım. Yapmama nedenim e, gerçekten Fabia'yı yansıtmayacak olması. Çünkü camlarda şu şeylerden var ve E, araç dün akşamdan beri bende. Yaptığım çekim öncesi ön incelemede onların normalden fazla rüzgar sesi yaptığını fark ettim. Adil bir değerlendirme olmayacak. Çünkü her Fabia'da bu şekilde ses gelmiyor olacak. Yani eğer o yoksa aracınızda çok daha sessiz olacak. O böyle bir yüz kilometre, seksen yüz kilometre hıza çıktığınızda biraz daha fazla rüzgar sesi yapıyor. O yüzden bu videoda desibel testimiz yok. iki yüz otuz Newton metre tork. Şimdi bir altı T D I olması bu araçtaki gerçekten, e, en önemli avantajlardan biri aslında. Yani konuşmamız gereken en önemli şeylerden biri. Çünkü biliyorsunuz artık bu sınıfta bir iki, bir dört, işte bir sıfırlar, üç silindirler, benzinliler tarafında, e, motor seçenekleri var. Fakat bu motor seçenekleri bir sürücü için ne kadar böyle, e, o şeyi verir bilmiyorum. Yani yüksek tork iyidir. Bu her anlamda iyidir. Biliyorsunuz aracın kalkışında en önemli şey torktur. Sonrasında beygir gücü geliyor. Yani basit bir mantıkla şöyle düşünebiliriz. Kalkışta arabayı kaldıran şey tork gücü, hızlandıran şey beygir gücü gibi çok basit bir, e, matematiği var bu işin. Yani aracın beygir gücü ne kadar yüksekse son hızı o kadar yüksek, torku ne kadar yüksekse kalkıştaki o ilk atılımı o kadar yüksek diyebiliriz. Şimdi iki yüz otuz Newton metre tork bu araç için gerçekten yeterli. Özellikle yokuşlarda, aracın kalkışında hiç böyle bir eksiklik hissettirmiyor. E şimdi doksan beygir, doksan beygir de böyle yani yüz olsa daha iyi ama yüz olsa yüz on olsaydı keşke daha iyi diyecektik. yüz on beş, yüz yirmi <laughs> bunun sonu yok. E, fakat sınıfına göre yeterli bir araba. Daha düşük motor hacimli olsaydı bence keyifli olmazdı. Yani muhtemelen bu bir altı doksan beygir iki yüz otuz Newton metre tork bu aracın alt sınırı benim için şahsen. En azından öyle ki araç sahibi de, e, diğer aracı da zaten iki dört Accord, yani onun da incelemesini yapacağız. O da aynı şeyi düşünüyordur bence. Kol dayaması var, dijital kliması var, mercekli farları var, C D çaları var. Araç aslında donanım olarak sınıfında böyle yüz otuz beş bin lirada gayet mantıklı arabalardan biri. Şimdi yakıt sarfiyatına hemen değineyim. Çok böyle videoyu uzatmayacağım. Bazı videoları çok uzun ve detaylı çekiyorum. Çünkü mesela Chevrolet Cruze videosu çektik geçtiğimiz haftalarda. kırk dakika çektik. Çünkü hakkında çok söylenti ve spekülasyon olan bir araçtı. Ya bu öyle bir araba değil. Bunu gerçekten iki bin on iki model fakat gerçekten almaya değer bir araba yüz kırk bin lira civarında. Biz sarfiyat testi yapmak istedik aslında aracın sahibiyle bu video öncesinde daha böyle reel, daha gerçekçi veriler verelim diye. Fakat, e, benzin alırken benzinlikçi arkadaş, aracın deposu kırk beş litre bu arada, biraz daha fazla almış. Yedek depoyu da doldurdum demiş.
Yani o noktadan sonra yapacak çok fazla bir şeyimiz yoktu. Fakat tamamen şehir içinde yaptığımız bir testte, ki havalar da artık soğumaya başladı, özellikle sabahları soğuk, altı litre civarında yaktı aracın sahibinde bu araç. Şu anda bende, e, son sıfırlamadan sonra dokuz nokta yedi litre gözüküyor ama çok az kilometre yaptım. Yani on kilometre bile yapmamışımdır. O kadar kilometrede normal birazcık daha böyle bir şu anki gibi aksak trafikte muhtemelen daha da aşağılara düşecektir. Bu arada altı litreyi pompa testiyle söylüyorum. Yani buradan yol bilgisayarından değil. Araba beni en çok açıkçası rahatsız eden şey bu araçta hararet göstergesi olmaması. Bu Clio'larda da bu sembollerde de yoktu, bir arkadaşım söylemişti. Hararetle ilgili bir şey göremiyorsunuz. Ya bu beni gerçekten rahatsız ediyor. Ben bilmiyorum ya da hep böyle eski arabalar kullanan biri olduğum için mi beni rahatsız ediyor? Çünkü ben onları hep kontrol etmek isterim. Yani sürekli yakıt, hararet, işte yağ seviyesi, e, bunlara sürekli böyle bakmak istiyorum. Eski araba kullandığım için. Yani muhtemelen herhalde sürekli yeni araba kullananlar bakmıyorlardır bile. O yüzden onların ihtiyacı olmayabilir. Ama ben de bir değişik geldi hararet göstergesinin orada olmaması. Sanki bir şey eksik gibi. Her o kadrana baktığımda böyle orada bir şey eksik gibi hissediyorum. Şimdi bir sıfır yüz testi yapacağız. on iki nokta altı saniye diyor Skoda. Bakalım biz kaç saniyede çıkacağız? Geçen yüz yetmiş bin kilometre ve sekiz yıldan sonra sıfır yüzü bu arabanın kaç? Hadi bakalım. Evet, şöyle bir çıkalım bakalım. Yalnız bir anda trafikte çoğaldı. Az önce hiç araba yoktu. Şu anda resmen araba doldu burası ya. Kemeri takmamışız. Teşekkürler Skoda. Şöyle bir önce altmış yüz yapalım mı? Yok, güzel ya. Gerçekten hızlanması güzel. Bu sınıfta bir araç için gerçekten ideal. Dediğim gibi bunun altı olsaydı muhtemelen keyifli olmazdı yani. Bir kez daha kalkıyoruz.
Evet arkadaşlar, sıfır yüzümüzü de yaptık. Şehir içerisinde beş buçuk altı litre, e, düzeltiyorum. İstanbul içerisinde beş buçuk altı litre yakıt sarfiyatı olduğunu da söyledik. sıfır yüz kilometre performansımızı da gördük. Bir süre tutamadım. Videoda siz gördünüz zaten, çünkü onu montajda salise salise bakıyorum ona. Ya yüz kırk bin civarında alınabilecek arabalar listesine videonun başında da dediğim gibi eklenmesi gereken bir araba. Gerçekten benim hoşuma gitti. Beklentimin üzerinde, onu söyleyeyim. Ben Fabia bir kullanmıştım. Çok da kullandım Fabia bir. Yurt dışında kiralıyordum. Yani onunla kıyaslayınca onun üzerine gerçekten araçta ciddi değişiklikler var. Kalite bakımından ciddi değişiklikler var. O birazcık daha böyle, benim kiraladığım da tabii ki boş paketti ama birazcık daha e, bu ondan daha kaliteli. Yani malzeme kalitesi olarak işte altı tane hoparlör vesaire, C D changer, gerçekten böyle yüz kırk beş bin liraya alınabilecek arabalardan biri diye söyleyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar, biz aracın parça fiyatı, bakım maliyetleri konusunda da pek endişelenmenize gerek yok. Kesinlikle parça fiyatları, bakım maliyetleri yüksek değil bu araçların. Yani Skoda'ların birçoğunun öyle. Yenilerinden bahsetmiyorum. Yeni bütün arabaların parçaları maalesef pahalı. Ama bunlar da böyle makul düzeylerde. Parça bulunamama sorunu da çok fazla yok. Skoda ailemizde de uzun zamandır var, Skoda kullanılıyor. Dolayısıyla o taraflarına de- değinmiyorum. Yani mesela Chevrolet'de bunu çok konuşmuştuk. Geçin geçin, yaya geçidi burası arkadaşlar. Öncelik sizin. Bunları çok konuşmuştuk ama bu araçta bunlara değinmeye lüzum bile yok. Uzun yol sarfiyatı henüz test etmedik. üç nokta altı litre diyor fabrika verileri. Ee, dört civarı çıkabileceğini tahmin ediyorum. Yani dört litreye kadar bence düşer uzun yolda bu araba. Makul ve mantıklı kullanımda basmazsanız, içini çok yüklemezseniz. Tabii ki içini doldurursan, gittiğin yerde sürekli yokuşlar çıkıyorsan, bir de üstüne basarsan sekiz litre de yakar <laughs> uzun yolda bu araba yani. O yüzden genel performans olarak ben iyi bir araba olduğunu söylemek istiyorum. Şehir içerisinde, şehir dışında da iki yüz otuz Newton tork, yokuşlarda vesaire sizi üzmeyecektir. Bu anlamda oldukça yeterli. Alınabilecek yüz kırk beş bin yüz elli bin liraya bir araba diye videoyu bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri kesinlikle açın. Çok değişik araçlar gelecek. Biraz Asya'ya doğru gideceğiz. Sonra Avrupa'dan. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.